Kadına şiddeti önleyememişiz. Kadın ya darp edilmiş, ya cinsel saldırıya uğramış, farklı şekillerde şiddet görmüş ve en kötüsü de belki de artık bu hayata elveda demiş. Buyurun, hayat sizin olsun demiş. Şimdi İslamiyet'te en büyük rehberimiz Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ilk peygambere inen sure Alak suresi ve kadınlara yönelik Nisa suresi. Orada da hep insandan bahseder. Kadın ya da erkekten ziyade insandan bahseder Alak suresinde, nasıl yaratıldığını anlatır. Ama Nisa suresinde de özellikle kadınlarla ilgili ne gibi düzenlemeler getirdiğini İslamiyet'in orada görüyoruz. Tabii ki bunlar toplumu düzenleyen kurallar. Anayasamıza baktığımızda da özellikle 17. madde çok önemli. Yaşam hakkı, maddi ve manevi varlığın korunacağı hakkı ve tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında da kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamayacağı kararı. Çok şükür bir artış yok gibi görünüyor. Ama sayı olarak her gün birden fazla kadınımız ölüyor. Bir kere her şeyden önce iletişimsizlik. İletişim çok önemli. Ama bu iletişimi de nasıl koruyacağız, nasıl yönlendireceğiz? Bu çok önemli. İletişim olmayınca bir müddet sonra şiddet ortaya çıkıyor. İnsanlar birbirlerini anlamıyor. Nerede yok şiddet? Olmayan yer yok. Sporda şiddet olur mu? Var. Her yerde şiddet var. Ailede de şiddet var. Kadına yönelik şiddet. O zaman devreye hekimlerimiz giriyor. Hekimler ceza hukukunun çok önemli bir parçalarıdır. Sadece adli tıp uzmanları değil, tüm hekim arkadaşlarımız. Şiddet bunlara geliyor çünkü tedavi edilmesi gerekir şiddet. Psikolojik travmalar, bedensel travmalar. Bunun neticesinde de ihbar yükümlülüğümüz var. Kadın ölümlerinde ister kaza olsun, ister intihar olsun, ister cinayet olsun, ilk geliş şekliyle bu gibi durumlarda biz Bu acaba cinayet olabilir mi diye gayet teyakkuz halinde durmaktayız. Ben 35 yıldır Erzurum. 35 yıldır da Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanı, Kurum Başkanı. Hiçbir ölüm olayına Cumhuriyet Savcımız bize ya böyle bir ölüm olayı var bir gidelim hocam dediğini duymadım. Polis de gidiyor, jandarma da gidiyor. Ölümü en iyi adli tıpçılar bilir. Bizden başka kimse ölümü bilemez. Hiçbir kadın ölümüne kaza dememek lazım. Şüpheli davranacağız. Evet, paranoyak değiliz ama makul bir şüphe her zaman için bizleri uyanık tutacaktır.